Sonunda kim sınırda kalacak ve kim sınırı aştığı için cezalandırılacak? Bunu birlikte göreceğiz.
Haklısın Vasudev, ancak bak. Az önce bahsettiğim şeylere cevap verebilecek kimse var mı? Arjun, Bhim, Yudhishthir. <laughs> Hiçbirinin cevabı yok.
Benim bir cevabım var Duryodhan.
<laughs>
İntikamımı almak için bir yol bulacağım Bişma. Yeniden senin peşine düşeceğim.
Lady Amba.
Görünüşe bakılırsa Prens Duryodhan bu savaşı bir zar oyunu olarak görüyor. Evet, zarlar birinin komutuna göre atılabilir elbet. Ama bak, savaşın kaderi her an değişebilir.
Güzel bir gözlem Şikendini ama burada ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Biz kurallara karar veriyoruz. He? Süs eşyası takı satmıyoruz. Anlatabildim mi?
Silahlarım benim süslerimdir, Kral Şakuni. Aradığınız cevaplara gelince Prens Duryodhan, size Pandava'nın en güçlü adamlarınıza karşı koyabilecek savaşçılara sahip olduğumuzu söyleyeyim. Doğuştan zırh ve küpelere sahip. Karn'ın karşısında Drona'nın öğrencisi ve Pashupastra'nın silahını kullanan Arjun var. Bir sonraki savunma hattınız Acharya Drona'dır. Eğer unuttuysan kardeşim, Drishtadyumna'nın tek amacının Drona'yı öldürmek olduğunu hatırlatmama izin ver bana lütfen. Amcan ve Narayani ordusu söz konusu olduğunda sana Pandavaların rehberinin bizzat Kral Narayan olduğunu söylememe de izin ver. Geriye sadece deneyimli komutanınız ünlü savaşçı Kral Bişma kalıyor. Onu dünyevi bağlarından koparmak için burada hepinizin önünde duruyorum. Kral Bişma tüm dünyada ettiği ve tuttuğu yeminlerle tanınır. Bu yüzden bana karşı silah kullanmayacağına dair verdiği sözü tutacağına adım gibi eminim. Kuru güçleri Pandava komutanını saygıyla karşılıyor. Tüm cesur savaşçılara selam olsun.
Muhteşem, gerçekten muhteşem. Harika. Ama şimdi savaş için meydan okuma vakti değil. Biz savaşın kurallarını belirlemek için buradayız. Lütfen oturun da vakit kaybetmeyelim. Artık daha fazla gecikmeden savaşın kurallarını tayin edelim mi lütfen? Kuru sınıfının geleneklerine göre herkes eşit hakka sahip olacak. Aynı şey bu olay için de geçerli ve burada bulunan tüm savaşçılara kuralları önermek için adil bir şans verileceğine sizi temin ederim. Biliyorum ki Pandavalar bana uzun zaman dayanamazlar. Bunu çok iyi biliyorum. Evet. Bu yüzden önerimi ta baştan söyleyeyim lütfen. Aryavrat'ın tamamında bir savaş hangi zaman diliminde olursa olsun her şafakta başlar, gün ışığıyla alevlenir ve akşam karanlığında biter. Ancak bu kez bu kuralda küçük bir değişiklik yapalım. Savaş güneş battıktan sonra da durmasın. Ve meşalelerin ışığı bile aydınlatmaz oluncaya kadar devam etsin.
Kabul ediyorum. Ama bu kuralın herkes için geçerli olacağını unutmayın. Karanlıkta görüşüm kaybolana kadar vurmaya devam edeceğim. Bana güvenebilirsiniz. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki karanlıkta bile ıskalamam ben. Hem de asla.
Benim bir önerim var. Yaralı ya da savaşamayacak durumda olan ya da silahsız olan bir savaşçıya kimse saldırmaya kalkamasın.
Bu harika dostum. Kabul ediyoruz.
Muhteşem Angaraç Kralı, ne kadar adil bir teklif bu. Önerinizi kabul ediyoruz.
Sadece eşit rütbedeki savaşçılar düello yapabilsin.
Bir asker bir askerle dövüşecek, bir savaşçı bir savaşçıyla dövüşecek. At sırtındaki ise kendi dengiyle dövüşecektir ve aynı şey filler için de geçerli.
Bu dövüş teke tek olarak yapılacaktır. Bir adama grup halinde saldırmak kesinlikle yasaktır. Hiç kimseye sırtından saldırılmamalıdır.
Eğer rakipler hileye başvurursa bizim de aynı şekilde karşılık vermemize izin var mı?
Bu savaşçıdan savaşçıya göre değişir Bhim.
Önemli bir kural koyuyorum. Bu savaşta sahip oldukları silahlar ve güçleri bakımından eşit olan savaşçılar birbiriyle karşılaşabilir. Kural bu, o kadar. Kimse zayıf olana saldıramaz. Bu savaşta okçular ve topuz savaşçıları kendilerine uygulanan yasalara göre savaşacaklar. Ve en önemli kural şudur. Bu savaşta hileli ve aldatıcı hareketler olmayacak. Olmayacak. Bunu iyi hatırlayın. Ona göre.
Kabul ediyoruz.
Şu halde savaş için tüm kurallar belirlendi. Ama yine de Pandavalarla benim çok küçük bir sıkıntım var.
Sorun nedir Gandhar Kralı?
Yudhishthir, demek istediğim şu. Bu savaş eşit kuvvete, eşit değere, eşit güce sahip erkekler arasında yapılıyor. O zaman bir kadının senin ordunda ne işi var? Yanlış anlama, ben sadece bir kadının tamamen erkeklerin olduğu bir savaşta yer alması kurallara...
Bu kurallar kadınları işe yaramaz bir eşya gibi gören, kullanılacak atıp obje gibi gören sizin gibi insanlarca konuldu.
Ah Tanrım, sen bizi koru, gözet. Sen ne diyorsun? Bu kural bizim geleneklerimizin özüdür.
Eminim bunun sen de farkındasındır. Anne Parvati, Kraliçe Kali biçimini aldığında kötüleri yok etmek için hiç kimse onu durdurma gücünü kullanmadı. Bunu biliyorsun değil mi? Aksine kendisi Kraliçe Kali'nin önünde eğildi. O bile kurallara uyduğuna göre sorarım size, bizim uymamamız uygun mu? Savaşın temel kurallarından biri hiçbir askerin bir kadına saldırmayacağıdır. Bu böyle gelmiş, böyle gider. Hep böyle. Ve eğer Pandava ordusunda bir kadına komutanlık görevi verilirse o zaman, işte o zaman daha savaşmadan kaybedeceklerdir, bunu biliyorsun. Bu adaletsizlik değil mi? Söylesene.
Komutanın hayatını kurtarmak için daha iyi bir bahane bulamadın mı gerçekten? Bir savaşçı sadece bir savaşçıdır. Kadın ya da erkek yoktur, anladın mı? Kraliçe Parvati'nin Kraliçe Kali kılığında bütün kötüleri yok ettiğini de biliyorsundur öyleyse.
Biz kötü değiliz ama. Biz sıradan insanlarız sadece, düzgün insanlarız. Ve iyi insanlar kurallara uyar. Kurallara göre komutanlığı bırakmalısın değil mi Yudhishthir? Evet, böylece savaşın kurallarına karar verilmiş oldu ve bence iyi iş çıkardık. Fakat herhangi birinizin en ufak bir şüphesi yahut bir sorusu varsa lütfen bunu dile getirmekten çekinmesin.
Hayır Gandhar Kralı. Bu mecliste oluşturulan tüm kurallar ve maddeleri kabul edilebilir. Selam olsun.
Selam olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.